Yani biraz yani şey, Hande söyleyebilir ilk tanıştığımızda ki hali.
Evet, biz aynen bu projeden bir beş altı ay önce karşılaştık Kerem'le ilk.
Evet. Nerede karşılaştınız?
Başka bir projenin görüşmesinde <laughs> karşılaştık.
Evet.
Ee, o zamanki Türkçesiyle bir işte beş ay sonraki Türkçesi arasında çok fark vardı. Çok geliştirmiştik. Her gün daha da geliştiriyor zaten.
Evet.
Ayrı ayrı uyusak uyansak, yaz gelse açılsak. Ayrı ayrı iki yarımdan bir tamam olsak. Sizi yalnız severken birden sen ve ben olsak. Beni yalnız bırakmasan hatta
Kaç yaşındasın?
Ben seksen beş doğumluyum.
sevgili olsak.
Yaş, niye yaş söylemiyorsun da doğum tarihini söylüyorsun?
yirmi sekiz yaşındayım.
yirmi sekiz yaşındasın.
Mandalinalar tezgahta, kokusu girse kanıma.
Evet. yirmi sekiz yaşında bir liseliyle ee, beraber bir sohbet ediyoruz şu anda.
Beni uyandırsa seni kandırsa, tamamdır
Neyse bu konuyu hızlıca geçer.
Konuş.
aşık olsak. Tamamdır aşık olsak. Yeniden taşınır gibi, yeni bir yere alışır gibi, yeni doğmuş bebek gibi olursun diyorlar, sevenler biliyorlar. Yeniden taşınır gibi, yeni bir yere alışır gibi,
Harikayız.
Vallahi.
Kızlar sizin var mı çift arası kesin?
yeni doğmuş bebek gibi olursun diyorlar.
Evet, merak eder diye soruyoruz yani. Yok mu senin? Senin var mı? Senin var herhalde. Sessiz kalmıyor. Bu sessizlik var anlamına geliyor.
Hayatınızda değiştiremeyeceğiniz üç şey nedir?
Üç şey.
Ayrı ayrı uyusak uyansak, yaz gelse açılsak. Ayrı ayrı iki yarımdan bir tamam olsak. Sizi yalnız severken birden sen ve ben olsak.
Bütün gün salata yiyormuşsun. Ve deli gibi her gün koşuyormuşsun.
Evet.
<laughs>
Sen de salata yiyormuşsun. Öyle mi?
Ben de onu
Sen de onu
Ya artık
uyguluyorum da.
oldun.
yani ekipçe ısınma yapıyorum.
Set aralarında
Mandalinalar
Set aralarında.
falan ip atlıyor,
İp
tezgahta,
koşuyor.
atlıyorum falan filan.
kokusu girse kanıma, beni uyandırsa seni kandırsa, tamamdır aşık olsa.
Ha bu